Kıymetli kardeşlerim, her kim şu mübarek Kadir gecemizde melaikenin zikri şerifini, meleklerin okuduğu zikri şerifi okursa, bakınız Bismillahirrahmanirrahim, subuhun, Kuddüsün Rabbuna ve Rabbul Melaiketi ve Ruh bu zikri şerif Melaikenin zikri şerifi Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın zikri şerifi Kardeşlerim bu gece bu zikri şerifi en az yüz defa okuyalım Bu zikri şerifi yüz defa okuyan kardeşlerim Allah Celle Celaluhu bir iznilla Cibril Aleyhisselam gelir kardeşlerim Bizle musafaha eder. Onun bizle musafaha ettiğini tüylerimiz kalbimiz ürperir kardeşlerim. İşte o zamanda bol bol dua edeceksin. Kalbinin ürpermesi, böyle acayip bir halin olması duaların kabul olacağı bir vakittir kardeşlerim.